Neden her uçuşumda havaalanına geliyorsunuz Ozan Bey, sorabilir miyim?
Ekibi kendi gözlerimle göreyim diye Şahane.
Ay ekipten sana ne ayol? Yani pilotu beğenmesen uçuşu sen mi yapacaksın?
E, kıskanıyorum, ne yapayım?
Ay bırak Allah aşkına Ozan. Kim bilir ben burada değilken İstanbul'da ne naneler yiyorsundur.
E, ben sen yokken bitki kullanmıyorum Şahane. Çok yaşa Şahane. Dur mendil vereyim.
Aa, bu ne?
Aa, o ne ya?
Bakıyorum da mendiller ne kadar değişmiş ben nezle olmayalı.
Hayda, bu ne ya? Bir tane daha.
Demek siz burnunuzu bunlara siliyorsunuz Ozan Bey. Sürekli burnunu çekmenden anlamıştım zaten.
Yapma Şahane, bu bir komplo ya. Bunları biri cebime tıkıştırmış.
Madem sahibini bilmiyorsun, öyleyse sen kullan. Burnunu silersin.
Ya kim uğraşıyor birader benden ya? Allah Allah.
Abi, abi.
Salak o. Ne işin var lan burada?
Abi, <laughs> ver öpem. Ve ne güzel mendil ya.
Ne, ne işin var burada?
E, sorma abi. <laughs> Az daha bir şeke gidirdim ha.
Ne bişkeki ya?
Vallahi ben de bilmiyorum. Uçaktan indim. Böyle bir merdivenden geçtim. Oradan da koridordan geçtim. Sonra bir merdiven daha çıktım. Merdivenden yukarı çıktım. Bir uçağa bindim. O uçakta bir şeke gidiymiş.
Buraya niye geldin?
E babaya gönderdi. Hani benim ilkokul diplomam yok ya. Ehliyet alamıyordum.
Ee?
Dedi git ağabeyinin yanına, o sana bir tane diploma alır dedi.
Ben milletin müdürü müyüm?
Değil misin? Evet, değilsin.
Nerede kalacaksın?
Sen de. Yengem bana temiz çamaşır neyin verir dedim kendi kendime. Öyle değil mi?
İyi hadi gidelim hadi.
<laughs> Dur bavulumu alayım.
Yandık be, yandık ya. Gel.
Orkide çok pahalı beyefendi. Ta Arjantin'den geliyor.
Kardeşim, business class'la gelmiyor ya, çiçek bu. Ta Arjantin'e mi gideyim şimdi?
Neyse yani Arjantin'e falan gitmenize gerek yok işte, biz buradan size Arjantin hizmeti yapıyoruz. Beyefendi.
Buyurun efendim.
Buyurun efendim.
İyi günler.
İyi günler, yine bekleriz. Beyefendi. Amanin kimler gelmiş, kimler gelmiş, koçum gelmiş, bir öpücük ver. Ne var?
Baba gün, bugün günlerden ne?
Bugün günlerden pazartesi olabilir, çarşamba olabilir, belki de cumartesidir. Ne var?
Öğretmenler günüymüş de.
Ah bugün mü? Hay Allah unutmuşuz ya. <laughs> Ne var canım?
Baba ben kırmızı gül istiyorum.
Kırmızı gül mü? Öğretmenine. Evladım öğretmene o kırmızı gül aşk gülüdür hiç. O kırmızı gül olur mu? Başka bir çiçek verelim sana. Şundaki, şuradakilerden.
Hayır, ben kırmızı gül istiyorum.
Tamam peki abi. Bozuk atma. Kırmızı gül verelim. Al bakalım kırmızı güllerini. Heh, böyle. Haydi bakalım. Hadi gazla.
Bir de şundan matematik öğretmenim için.
Hayda.
Aa, dur bakayım şöyle. Dur. Bundan mı oğlum?
Evet.
He? Bundan mı çocuğum? Bunlar da matematik hocası için. Al bakalım yavrum.
Bir de şundan İngilizce öğretmenim için.
Hayda. Ya bugün öğretmenler günü mü ya? Allah Allah, öğretmenler gününde tıklım tıklım buraya müşteri gelirdi. Ha, krizantem aynı zamanda krizi yarattı. Ha?
Seracettin! Belediyenin bana verdiği yetkiye dayanarak seni salak ilan ediyorum Seracettin.
Ama Hamiyet.
Evet, Hamiyet. Evlenme vaadiyle kandırdım. Taze gül Hamiyet.
Hamiyetciğim, bu sol tarafımızda duran cübbeli e, kaktüs çiçeği kim acaba Hamiyet?
Onun adı Selo. Nikah memuru. Her an karşınıza çıkabilir, her an nikahınızı kıyabilir.
Hmm, e, Hamiyet, bak Hamiyetciğim sen benim sarmaşığımsın, begonyamsın, gülümsün, karanfilimsin, her şeyimsin Hamiyet.
Sana evliliği hatırlatsın diye artık Selo'yla dolaşacağız. Karını boşayınca anında evlenebilmemiz için nikah memuruyla dolaşıyorum. Ne yapayım? Hadi hatırlat şuna Selo.
Aom tırıp tıp ti tiri tiri ti, aom tırıp tıp ti tiri tiri ti. Seracettin alacak mısın bu hamiyeti? Yoksa yazacaksın sen hemen vasiyeti. Aom tırıp tıp ti tiri tiri ti, aom tırıp tıp ti tiri tiri ti. İki güne kalmaz koparacağım kıyameti. Nasıl kaçırırsın sen böyle kısmeti? Aom tırıp tıp ti tiri tiri ti, aom tırıp tıp ti tiri tiri ti, aom tırıp tıp ti tiri tiri ti, aom tırıp tıp ti tiri tiri ti.
Nikah memurları bile ne hale geldi reklamdan ötürü.
Ya gel Salako buraya, nereye gidiyorsun ya? Gel bir.
E abi sen burada oturmuyor musun?
Oğlum ben orada kalıyorum da sen Secrettin abilerde kalacaksın, gel.
Seracettin abi?
Ne abisi lan?
E tamam işte ben de onu soruyorum. Seracettin senin baba değil.
Ya bana hem abilik hem babalık yaptı, o açıdan söylüyorum ya babacığım benim.
Evet.
Hoppa! İşte bu kadar abi. Hey! İki ters bir düz. Hadi abi öğren de gel abi. Öğren de gel.
Ya doğru konuşma birader be.
Birader mi?
Evet.
Ya insan birincisiyle böyle konuşur mu ya?
Ne birincisi be?
Ya bırak abi, kaynatma bu işleri. Nesini oynadık?
Nesini oynadık?
Ya nesini oynadık abi? Şunu oynadık. Yani kazanan kaybedenin sırtına binecek, odanın içinde iki tur atacak.
Evet.
Hadi abi sözünü tut, hadi abi.
Bin abi, bin abi, konuşma hadi.
Koçum benim be. At bizim, avrat bizim, silah bizim, şan bizim. At bizim, avrat bizim, silah bizim, şan bizim. Yürü be oğlum, de! De! Yürü be oğlum, kim tutar seni be?
<laughs> Abi çok ayıp. Koskoca eşek kadar adam hala babasının sırtına biniyor.
Ya ne rezil adamsınız oğlum siz ya.
Ne haber Salako?
Bağırıyorduk. Ne işi var Salako'nun burada?
Diplomatik ilişkiler için gelmiş abi.
Nasıl yani?
İlkokul diploması alalım diye babam göndermiş köyden.
Ver babayı, o mübarek ellerini öpem.
Salako sen uzun yoldan gelmişsindir. Hadi geç uzan biraz. Ya.
Evet geldim ama hava yoluyla. Yol boştu, iki saatte geldim. <laughs>
Artık ilkokul diplomasını alınca artist olursun. Hoş geldin sen.
Evet hoş geldim değil mi? <laughs> Video nerede?
Ellerimde çiçekler, kapımda sırılsıklam. Görürsen bir gün şaşırma. Beni böyle çaresiz, beni böyle derbeder, beni böyle ortalarda bırakma.
Ay insan içini parçalıyor vallahi.
Ay, sorma Lale. Şahane gittiğinden beri ağzına bir lokma bir şey sürmedi. Ay ne olacak bu çocuğun sonu?
Doğru dürüst uyku da uyumadı galiba.
Şahane'nin resmini gösterdim de zor uyuttum vallahi.
Anne, ben karar verdim.
Efendim?
Büyüyünce pilot olacağım.
Niye evladım?
Şahane'yi yalnız bırakmamak için.
Aman canım boş ver Şahane'yi. Hadi gel ben sana bir şeyler yedireyim.
İstemiyorum ya. Utanmasan emzireceksin.
Ama sabahtan beri bir şey yemedin.
Ben yemek değil, içmek istiyorum kardeşim.
Aa.
<laughs> Ama yemezsen olmaz ki icra.
Şahane gelsin, onunla beraber yemeğe çıkarız.
Oo kızım, seninki abayı yakmış yani.
Ay, ne yapsam Lale, bir psikiyatriste mi götürsem yoksa?
Bence doğrusu bu. Melih'le konuşalım da bir ilgilensin çocukla bari.
Evet. Psikolojide en iyi tedavi yöntemi Freudian yöntemdir.
Nasıl yani?
Şöyle yani, şimdi sen bana çocukluğunu anlatacaksın İcracığım.
Nesini anlatayım Melih abi?
Ee, şöyle yani, şimdi sen bana Şahane'yi anlatacaksın. Şahane'ye çok mu aşıksın?
Evet.
Peki, Şahane ile aranızda çok yaş farkının olduğunu biliyor musun?
Ailemin sorunu karıştırma.
Peki, ama yemek de yemiyormuşsun.
Şahane olmadan boğazıma geçmiyor.
Ama İcracığım öğlen uykularını da ihmal ediyormuşsun.
Ben çocuk değilim.
Peki, tamam o zaman seninle açık açık konuşalım. Bak İcra, aşk uçan bir balona benzer. Yani elindeyken çok güzeldir. Ama bir bakarsın uçmuş gitmiş. Hem senin ileride aşkı yaşayacak çok vaktin olacak ama şimdi çok erken.
Erken olmuş zamanım dolmuş. Hadi benden bu kadar.
Ulan kesin bu herifin içinde cin var ya.
Bu çocuğa Şahane'yi unutturmamız lazım.
Bir baba olarak çocuğuma çocuk gibi davranmasını öğretmem lazım.
Önce sen kendine adam gibi davranmayı öğretsen iyi olur.
Zakkum niye böyle konuşuyorsun? Çocuğumuzun geleceğiyle ilgili konuşuyoruz burada.
İyi.
Bence eğlence ve oyun en iyi yöntemdir. Köpekler oyun oynarken aç olduklarını unuturlar. Tıpkı erkeklerin evli olduklarını unuttukları gibi.
Yapma ya.
Bana bakın, gidip icraya oto yarış seti alalım mı? Hazır arabaları da severken. Bakalım o zaman Şahane'nin adını bile hatırlıyor mu?
Doktor, bunun faydası olur mu Allah aşkına ya? He?
Ne bileyim abi, olur herhalde. Baksana bazen koca karı ilaçları bile faydalı olabiliyor.
Ee, sensin koca karı. Gencim, güzelim, Allah'ıma bin şükür her tarafım orijinal. Ben bakarım.
Hoş geldin. Öper yenge.
Bayılacağım vallahi.
Aa sahi söylemeyi unutmuştuk. Misafirimiz var maalesef. Canım kardeşim, kocanın kardeşi misafirliğe geldi.
Aslında anlarsın ya. Babanla ve erkek kardeşinle kalmak istedi ama sizi görmek istedi, getirdim.
Ay, hoş geldin evladım.
Evet, hoş buldum.
<laughs> Ne işi var bunun İstanbul'da?
Ha, ben İstanbul Milli Eğitim Müdürüyüm ya. Diploma almam için babam göndermiş.
Ayol buna Milli Eğitim Müdürü değil, Çevre Bakanlığı bile diploma vermez.
Uğraşacağız işte, ne yapalım Zakkum bacım ya.
Kim uğraşacak?
Ben.
Hay.
Ah canım, İcra, nasılsın?
Ne olsun be, sürünüyoruz işte.
Hadi hadi bu kadar ziyaret yeter. Koy videoya Kemal Sunal filmini, evde seyredersin hadi.
Hadi moruk, biz de gidip şu oto yarış setini alalım. Yürü hadi. Hadi hadi hadi.
Abi, babasına moruk dedi.
E sana ne? Der der baba oğul arasına ne giriyorsun oğlum sen ya?
Hadi hadi.
Evet, <laughs> der.
Hadi. Hadi. Hadi iyi günler. Hadi. Güle güle gidin. Bir daha da gelmeyin.